Suudi Arabistan temsilcisi Sarı Lacivertlilerden Faslı yıldızı En-Nesyri'yi almak için teklifini artırdı. Fenerbahçe yönetimi Faslı Yıldız'la ilgili kararını verdi. Fenerbahçe, Anderson Talisca için girişimlerini sürdürürken, yıldız futbolcunun kulübü Al Nassr ise Sarı Lacivertlilerden En Nesyri'yi istemişti. Faslı forvet gibi kaliteli bir ismi ara transfer döneminde bulmanın zor olacağını düşünen yönetim, bu önerine hayır dese de Suudi kulübü teklifini 34 milyon euroya çıkardı. En-Nesyri'yi 19,5 milyon euro bonservis bedeliyle Sevilla'dan alan Fenerbahçe'nin daha astronomik teklif beklediği, bunun dışındaki önerileri değerlendirmeye almayacağı öğrenildi. Teknik direktör Jose Mourinho'nun golcü transferi listesindeki ilk isim olan En-Nesyri'yi göndermeyi düşünmeyen Sarı Lacivertli yönetim, her şeye rağmen Anderson Talisca'dan da ümidini kesmiş değil. Fenerbahçe'deki ilk maçlarında beklenen performansı ortaya koyamayan Faslı forvet, son haftalarda ise golcü kimliğini göstermişti. Trendyol Süper Lig ve Avrupa'da 17 karşılaşmada forma giyen 27 yaşındaki futbolcu 4 kez rakip ağları havalandırırken bir de gol pası vermeyi başardı.